Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir Düşünce Yok hepinize tekrar hoş geldiniz. Sen nasılsınız? Hepsiniz yorumlara yazın, okuyacağım. Yorumlara yazın. Yoruma. Evet. Beğenmeyi unutmayın. Rica ediyorum. Lütfen. Evet. Bugünkü konumuz insan ve çevresindeki hareketler. Bazı insanlar kalabalık içeri çıkmaya korkarlar. Niye korkarlar? Çünkü diğer ki ben çirkinim, ben kiloluyum, onlar güzel, ben kiloluyum. Onlar güzel, ben çirkinim. Onlar akıllı, ben gerizekalıyım. Yani bu bir psikolojik sorundur. Bazı insanlar halkın içine çıkmayı çok sever ama o cesareti kendilerine bulamazlar. Çünkü yani yapacak, yani ne yapsam da onun arasına katılsam diye düşünürler veya korkarlar çıkmaya. Bu da böyle psikolojik sıkıntıdır yani. İnsanlar en çok ön yargıyı sever. Niye? Çünkü nefsimiz böyle ister. Ön yargıdan kurtulmamız lazım acilen. Ama bak, modacıların niye çok kazandığını size söyleyeyim mi? O sırrı vereyim mi size? Modacılar niye çok kazanıyor? Çünkü affedersiniz, açık kıyafetler bu bir. İkincisi, insanın hoşuna giden kıyafetleri dikip böyle batarya ne diyor <laughs> podyumda ve kadınlara, erkeklere falan giydirip yürütüyorlar. İnsanlar da onlara görüyor. Aa, ben bu kıyafetleri giyeyim, insan içine çıkayım diyor. Çünkü yani modacılar bu yüzden çok kazanıyor. Yani insan görünce hoşuna giden kıyafet, yani mesela siz o modacının diktiği kıyafeti giydiniz, insan içine çıktınız, onlar sizi çok beğendi. Yani burada modacının diktiği kıyafetin alakası bile yok. Yani şöyle diyeyim, modacının diktiği kıyafetin şeyi bile yok. Bir de bir şeyi yok. Sadece o kıyafetin görünüşü insanlara güzel göründüğü için insan içine çıkarken onu giyiyorlar. Yani o yüzden modacılar bu kadar çok kazanıyor. Çaktınız mı manzarayı? Yani modacıların artık niye bu kadar çok kazandığını biliyorsunuz. Bu küçük sırrı size verdiğim için bir beğeni butonunuzu alırım. Bir beğeni, bir beğeni. Çok bir şey istemiyorum. Bir tık bir beğeni, bir abonelik, bir de bildirim, bir de yorum yazarsanız çok ama çok mutlu edersiniz. Neyse efendim. Ama bakın şöyle bir şey var. Yani insanlarda bu psikolojik bir sıkıntıdır. Yani ister imajı düzgün olsun, ister zeki olsun, ister zayıf olsun, ister kaslı güçlü olsun. İnsan içine gene de çıkamazlar. Niye? Çünkü o cesareti kendilerinde bulamazlar. Acaba ben girdiğimde bunlar bana ne diyecek? Çok eleştirecekler mi? Eleştiri. İnsanlar acaba bunlar beni çok içinden çok kötü mü eleştirir diye geçirirler. Bu da psikolojik rahatsızlıktır. Ve ayrıca şöyle bir şey de var.
İnsanın imajı her şey imajı güzel olsun. Yani gittiği yerde konuşulan bir konu varsa, ben bir konu açayım, o konuya dahil olayım derler. Ama hangi konuyu açacaklarını bulamazlar. Ay şuna gülerler, şuna ağlarlar, şuna beni dalga geçerler diye. Yani bu yüzden, yani bu psikolojik sıkıntı yüzünden insan içine çıkamazlar. Yani güvenemezler kendilerine. İşte bunu da engellemek için içlerindeki psikolojik sıkıntıyı çıkarmak lazım. Ve tabi bu da psikologlara düşüyor. Neyse, insanlara düşüyor. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız böyle videolar aşağıdan yorumlarda belirtin ve gönlünüze göre bir beğeni butonu eksik etmezseniz çok çok mutlu edersiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun, hayırlı sabırlar. Allah'a emanet olun, görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet olun sevgili takipçiler. Allah'a emanet olun, görüşürüz.